Kadim Yüzüğün diyarından herkese selam dostlar. Şimdi akademiye gireceğiz gireceğiz demiştik. Sonunda gireceğiz. Akademiye hatırlarsanız girişi bu kısımdaydı. Burayı daha önce açmıştık bu Grace'i. Anahtarını da şurada bir ejderhanın arkasında almıştık. Kapının girişinde yatan cesetten de haritasını almıştık anahtarın. Önceki bölümlerde. Hadi bakalım akademiye inceden bir giriş yapalım. Burası iki part halinde gelebilir. Tam emin olmamakla birlikte abi şey yapamıyorum. Bak aldım ben. Ha. Examine seal diyemedim bir türlü. Mührü incele. Anahtarımız olduğu için Glintstone Key'di galiba anahtarın ismi. Çayımızdan bir yudum alalım. Biraz uzun bir bölge. Burada yanlış hatırlamıyorsam iki tane boss'umuz vardı. Bir tanesi opsiyonel. Diğeri de onun opsiyonel ana boss. Diğeri de opsiyonel onun yancısı. Ama yancısını geçmeden diğerine kesemiyoruz dostlar. Onu sizlere söyleyeyim. Aşağıda bir NPC olması lazım. Onu bir ziyaret edelim. Neler satıyormuş bir bakalım. Önce bir sol tarafa doğru ilerledim. Aşağı doğru daha doğrusu. Şöyle bir konuşalım abiyle.
Well, it's been an age since I've seen a how can I help?
Peki. Şöyle bir bakalım neler satıyormuş. Sesi de biraz kısayım oyunun. Fanged Imp Ashes. Bunu buradan alıyoruz dostlar. Çünkü bu bir yerin puzzle'ı için bize lazımdı diye hatırlıyorum. O yüzden bunu satın aldım. Revenant ve Frenzied Flame Village ile ilgili iki tane de bilgi notu satıyor bu abi.
Have a safe journey.
Onları da bir alalım. Neden olmasın? Hazır gelmişiz yani buraya kadar. Onları da bir alırız değil mi? Şuradan use selected diyelim. Yani 7 tane patlatalım. 5600. Bence bayağı bir mal cukkalarız gibi buradan. Şunu bir ver abi. Şunu da bir ver. Şunu da alabiliyor muyum? Evet, bunu da alabiliyorum. Dilerseniz ne satıyorsa ne var ne yok her şeyi alabilirsiniz abiden.
Have a safe journey.
Şöyle haritayı açalım. Şuraya da bir işaret koyalım ki burada NPC olduğunu unutmayalım. Dostlar. Aşağı ineceğim. Orada parlayan bir şey var. Onu almadan da yukarı çıkmak istemiyorum. Strimp White Flash. Peki. Şimdi tekrar şu hiç git uğraşmayacağım yukarı doğru koşturmaya. Tekrar bonfire'a ışınlandım. O arada bir yudum da çaydan alıp soluklanayım. Bölüme başlar başlamaz da.
Neyi soluklanıyorsak arkadaş artık abicim böyle bir saçmalık var mı ya? Yanlış bonfire'dan ışınlandık, gördünüz mü? Siz bunun kusuruna bakmayın dostlar. Arada böyle şeyler olabiliyor. Tamam. Şimdi şurada bir asansörümüz var değil mi? Bunu aktif edebiliyoruz. Bunu bir aktif edelim bakalım. Şu ters istikamette ne vardı ya? Oraya gitmemiz gerekiyordu diye hatırlıyorum ama. Academy of Lucario Liurnia. Bir şu ters istikamete doğru gidelim biz dostlar. Şimdi bu mekanı söylediğim gibi oyunun %33'lük bir kısmını ben arkadaşla oynadığımdan dolayı çok hatırlamıyorum. Onun oyununda önden yardırıyorduk. Arkasında da benim oyunumdan ilerliyorduk. O şekilde gidiyorduk. Daha doğrusu benim oyundan ilerlemiyorduk. Ben arkasından koştura koştura gittiğimiz yerleri bulmaya çalışıyordum. Şuraya bir bakacağım. Burada bir şey ıskalamak istemiyorum. Tamam, burada bir Golden Seed'imiz varmış. Aldım mı hatırlamıyorum bunu. Almış da... Yok, almamışız dostlar. Bu Golden Seed'i de aldık. Buradan sakın atlamayın, ölürsünüz. Önemli bir eşyayı da aldık bu arada, Golden Seed'i. Tamamdır. Şimdi tekrar asansörden yukarı doğru yardıracağız dostlar. Kusura bakmayın, önce bir yukarı çıktık sonra aşağı indik falan. Biraz saçma bir rota izliyormuşum gibi oldu. Bir an hatırlayamadım mekanın nereden gidileceğini. Zaten çok da hatırladığımı düşünmüyorum. Çünkü burayı arkadaşın oyununda ayrıntılı gezdik. Ben de koşturduk. O çalıştığı için biraz onun oyununa öncelik verdik. Ben genelde vaktim biraz boş olduğundan dolayı benim oyunu ikinci plana atmıştık. Daha sonrasında tabii o işe tekrar başlayınca, izin falan fasılları bitince dostlar, abiler de büyü sokuyorlar ha. Bak bunlardan nefret ediyorum ha bunlardan. Bunlar tehlikeli, biraz dikkatli olmak lazım. Burada bol miktarda var bunlardan. Biraz dikkatli ilerlemek gerekiyor. Şu kapıyı bir açalım biz öncelikle. Burada yakacağımız 5-6 tane, 5 tane falan bonfire vardı diye hatırlıyorum bak. Burada birkaç... Heh, gördünüz mü bak dayılara. Bak bak indiler, aşağı gelmiyorlar.
Ho, şu dayının büyülere dikkat edin bu arada. Onlar çok tehlikeli ha. Şu dayının büyüler çok tehlikeli. Sen bir yap o büyülerini. Biraz dikkatli oynayın. Çok cesur davranmayın. Yani gerek yok. Vallahi harcarlar yani. Golden Rune. Şuralarda arkalarda bir yerde bir şey vardı. Somber Smithing Stone 3. Ah o 5 olsaydı var ya. Ah o Somber Smithing Stone 5 olsaydı. Şuraya bir vurayım ya. Burada bir yerde gizli bir geçit de vardı diye hatırlıyorum ben ama. Neredeydi? O şeyi tam hatırlamıyorum. Şimdi bunları kestik. Oradaki alacağımız şeyleri aldık. O yüzden şöyle bir otur kalk yapıyorum. Tekrar o harcadığımız potu geri almak için. Şunu bir aktif et abi. Yani hiçbir önemi yok aslında. Kimseyi summon ettiğimiz falan yok oyuna ama yine de bir aktif etmek istedim. Aslında bir de summon'a bakabiliriz ya bazı bosslarda. Çünkü şu an ne kadar oyuncu oynuyor oyunu hiçbir fikrim yok. Merak da etmiyor değilim. Bak bunlar tuzak, görüyor musunuz? Bak adi köpekler. Burada çok fazla tuzak var. Dikkatli olun. Yakalayınca emcüklüyor bunlar sizi. Gördünüz mü? Bak yakaladı. Takla atmış olmama rağmen yakaladı. Görüyor musunuz? Şimdi o ilk tuzağı atlatınca fark ettim. Hatırladım daha doğrusu. Bak bunlardan bol bol çıkacak. Keserek ilerleyeceğim burayı. Çünkü gezeceğiz söylediğim gibi. Ne var ne yok almaya çalışacağız. Grace Mimic aldık buradan bir tane. Şuradan atlanabilen bir yer var mı ya? Ya her yere bir bakacağım dostlar. Kusura bakmayın. Çünkü tam hatırlamıyorum. Buradan atlamayın tabii, ölürsünüz. Zaten şurası gitmemiz gereken yol. Aşağı doğru ineceğiz. Bu arada potta duruyoruz biz değil mi? O önemli çünkü. Burada birkaç tane daha var bu dayılardan. Böyle kafanızı gözünüzü atlayabilir. Bak gördün mü nasıl atladı bak. Adi köpek. Ya Anadolu çocuğu yer mi onu? Bir kere emcükletirim. Kendimi o kadar. Hoppa! Vallahi yakaladı. Tabi level'ı biraz aldığımız için buraları bildiğimden dolayı böyle biraz güçlenip geldik. Böyle çift double hand takılayım <laughs> diyecektim. Ya bunlar kalabalıkken böyle sıkıntı. Atlayıp duruyorlar vallahi namussuzlar.
Ulan her türlü üçlüyormuşuz bunları. Silahımız biraz zayıf kaldı ya. Onu halledemedim. Silahımız biraz zayıf kaldı dostlar. O yüzden tek el çift el çok da bizim için bir önemi yok. Şu aşağıdan bir gidelim bakalım. Aşağıda ne varmış? Söylediğim gibi çok hatırlamıyorum. Zaten her türlü 3 vuruyoruz abi. Bak. Dark Spot. Peki. Şöyle şunu da bir yakacağım ben yine de. Ha, buraya şu taraftan geliyorduk ya. Öbür taraftan da geliyorduk. Biz şimdi şu köprü üzerinden falan geçelim. Geldiğimiz yola geri döneceğim. Kafa karıştırmaması açısından. Diğer taraftan da buraya yol geliyor dostlar. Geliyor. Burayı hafiften anımsar gibiyim. Bu arada bizim FP'miz neden tükendi ya? Herhangi özel bir şey bastığımı hatırlamıyorum ben. İlginç. Tamam, burası indiğimiz yol. Köprü üzerinden devam edelim bakalım. Köprünün sağından solundan bir yere atlanıyor mu? Buradan bir atlayalım. Aynı yola düştük. Tamam. Köprüden geçmeyeceğim. Tekrar vazgeçtim. Buradan devam edeceğim dostlar. Bunları bir arkalayalım, flankleyelim. Bak burada birini harcamışlar ha. Nasıl öldün sen genç? Olan atlarken mi öldün be? Tüh. Yazık olmuş genç. Aşağı doğru bırakmış kendini ya. Şuraları bir tek bakınıyorum. <laughs> Atlanacak yer var mı yok mu? Aha, ne yapıyorsunuz dayılar? Ne yapayım? Bak bunlar çok tehlikeli ha, söyleyeyim size. Çok tehlikeli, dikkatli olun. Arka arkaya bir ok sokuyorlar. Vallahi dillere destan dostlar. Bak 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 bak. Aşağıda köpek var. Kışkırtalım onları. Bak o köpek döner dolaşır buraya gelir, ben size söyleyeyim ha. Yolu bulur. Gördünüz mü? Atladı aşağı köpek. Köpeği kışkırttığımız iyi oldu. Şurada silahı çek. Dayı ne yapıyorsun ya? Bunlar çıldırmış ya. Oho! Yakalama beni, yakalama.
Yakalama beni, yakalama. Buralardan bir yerden aşağı atlayıp bir zırh falan alıyorduk diye hatırlıyorum ama. <laughs> Vallahi hanım da yakalarmış beni. Tam neresi hatırlayamadım. Aha, summon da alabiliyorum bak artık. Aha, burada bir bok böceği var. Oraya gideceğim. Onda bir Ashes var. Dostlar. Ondaki Ashes'ı alacağım. La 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 la. Mekan sıkıntı. Ho ho! Abi bir vurabilsem indireceğim aşağıda. Lan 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 lan. Arkaya çok kötü sıkıştık ha. Vallahi kaç. Topuk gençler. Bir pot içeriz. Hoppa. Şunu bir öldürelim artık. Şu köpekler çok tehlikeli ya. Köpeklerle birlikte şunlar denk geldiği zaman çok büyük sıkıntı yaratıyor. Oho! Dayı yakaladı. Bu sağlam emcükler bu arada ha. Diğerleri gibi değil. Bu daha sağlam emcükçü. Buna dikkatli olun. Bak canını da fazla görüyor musun? Kanatırım seni. Kanatırım, canını yakarım ha. Vurmayın lan, durun. <laughs> Vallahi baba hepsi de bak bak yakalamaya çalışıyor. Hala yakalamaya çalışıyor ya. Bu arada yakalıyorlar ha. Onu söyleyeyim size. Böyle salak salak takıldıklarına bakmayın. Çok yavaşlar falan ama oyun öyle bir kodlamış ki bunları sizi bir şekilde yakalatmak üzerine. Atlayacağımız yer. Bak bak şurada bir tane daha var. Seni köpek soyuyor. Ne yapıyor? Tapınıyor burada. Bak bunları şöyle tek tek halledelim. Şu en son büyüyü hallederiz. Ulan gitti büyüye vurdu iyi mi? Heh. Tamam şimdi buradaki cukkaları da aldık. Şimdi asansörümüz var ama asansörü şu an kullanmayacağım. Tamam, burası geldiğimiz yer.
Şurada da bir zımbırtımız var. Golden Room. Asansöre yukarıdan biniyoruz. Ama şu an binmeyeceğim ona. Söylediğim gibi önce bir etrafta ne var ne yok cukkalanacak her şeyi cukkalamaya çalışacağız dostlar birlikte. Evet. Burada başka ıskaladığımız bir şeyler var mı? Yok gibi görünüyor dostlar. Her şeyi aldık gibi görünüyor. Bakın şurada bir zımbırtı varmış. Mushroom. Onu da alalım. Neden olmasın? Şimdi. Aşırı konsantre oynuyorum bu arada. Farkında mısınız? Şurada ilginç bir abi vardı diye hatırlıyorum. Bakın. Büyücü. Bununla ister kapışın, ister kapışmayın. Ben kapışmayı tercih etmeyeceğim şu anda. Bundan da Ashes mı öyle bir şey düşüyordu diye hatırlıyorum. Oy öyle yumruk yemeyin ama dayıdan, tamam mı? Oy dur bak, büyü atma, büyü atma bana, tamam mı? Bak bana büyü atma. Bana büyü atma, bana büyü. Büyü atma bana, bana büyü atma. Gravity Well diye bir büyü verdi bize. Valla büyüler fena vurmuyor bu karaktere dostlar. Ama tabi biraz level'ları düşük olduğu için bunların bize göre şu anda. Şimdi asansöre binmenin zamanı geldi. Yehey, vallahi aşağı gidiyorduk ha. O, bu arada burada atlamanız lazım yoksa o asansör tersine dönüyor. Bir nalları dikiveriyorsunuz. Ama aşağısında da bir yol var. Onu söyleyeyim. Bu ne abi? Asansörün mekanizması. Aşağıya da bir yol gidiyor diye hatırlıyorum. Ya da şuraya mı atlıyorduk? Buraya atlıyorduk galiba. Ha, şuralarda bir yere atlıyorduk. Oraya atlamasa idik.
Değil mi? Aynen ters dönüyordu. Buraya bir yere atlıyorduk. Evet. Tamam. Ben çünkü ilkinde tersten atlamıştım diye hatırlıyorum kendimi. Bir tane daha pot içelim de biz. Canımızı yarım takılmayalım. Mekana da geldik zaten. Bu mekanın bir tarafında bir yerinde gizli bir kapı vardı. Ama neresi? Hatırlayabilirsem gideceğiz dostlar. Hatırlayabilirsem gideceğiz. Bakın şurada büyücüler var. Tehlikeliler. Biraz da kalabalıklar. Dikkatli olacağız. Bir yudum çayımızdan alalım. Soluklanalım. Bu dayı sen beni erken fark ettin be. Ha, erken fark ettin. Arkalayacaktım seni. Flankleyecek. Aha! Köpeklere bak köpeklere. Nasıl fark ettiler görüyor musunuz? Hemen büyü, hemen büyü, hemen büyü. Pis büyücüler. Burada bir yerde miydi ya o? Dostlar buralarda bir yerdedir belki diye hatırlıyorum. Aa bak bulduk. Şunu bir açalım. Glintstone Cookbook. Smithing Stone 4. Yok burası değildi. Burası değildi. Tam burası değil dostlar. Geliyor musun? Lan adiler. Oradan büyü çakmayı biliyorsunuz. Nereydi ya orası? Bu buralarda bir yerde bu. Ama burası değil. Tamam onu da almış olduk. Ben bir yoklayacağım. Böyle bir odalardan bir tanesinde ama. Hatta bizim belki önünde bir yazı falan vardır. Oyunun ilk gününde biz buralara kadar ilerlemiştik. Böyle bir an, bir heyecanla falan. Iskalamış olabilirim. Belki biraz daha geride kalmış olabilir. Bilemedim. Burada ikiden fazla büyücü var diye hatırlıyorum. Bunlar arkası mı dönük önü mü dönük bize? Burada kazan falan da var bak. O ölmüştür umarım. Ho gördünüz mü curcunayı? Bakın size küçümsemeyin demem sebebi işte bu dostlar. Bakın görüyor musunuz? Nasıl ölüyorsunuz bir anda? Kazan dalıyor, şey oluyor. Buralarda taktik genelde tek başınıza ilerliyorsanız oku çakın, üzerinize çekin dostlar. Şimdi ne yapacağız? Biz okla. Bunları öyle yer mi Anadolu çocuğu artık orada? Çünkü dediğim gibi çok, çok hatırlamıyorum. Ama abiyi kanattık. Arkayı zaten cukkaladık.
Şimdi oku çekip çakacağız. Kazan işi mahvetti ya. Kazan gerçekten ciddi damage atıyor bu arada. Senin büyün mü hızlı, benim okum mu? Hadi bakalım. Böyle ilerleyin, safe olsun dostlar. Çünkü yani burada oyun gördüğünüz gibi kazanı oraya resmen sizi öldürmesi için pusu kurdurtmuşlar kazana. Ne gereği var yani, değil mi? Ne gereği var? 3 tane büyücü, üçü birden atıyor böyle, harbiden de sokuyor. Iskalamıyor da. Bak benim şeyim daha hızlıymış senden. Görüyor musun? Ama kendimi sıkıştırdım şu an köşeye. Hiç çok saçma bir şey yaptım. Senin potunu kırarım ha kazan. Alalım onu, bunun itemini de. Bak bir tane daha var, görüyor musun? Birilerini de harcamışlar burada. Görüyorsunuz. Bizi harcadığı gibi oyun. Ritüel pot. Bakın kaç tane var ya abi. Yani abi. Kaç tane var? Kaç? Orası boss'a mı gidiyordu be burası? Ha, bu taraftan açılmaz. Peki. Şimdi şuraları bir yoklayacağım dostlar. Dediğim gibi buralarda bir yerde vurup gizli bir kapı açmıştım. O yüzden yoklayacağım. Bak bu ak büyücü. Bak bu ak büyücü. Ak büyücü bu. Lan şu öbür köpek soyu. Sokmasa şu büyüleri var ya, mahvedeceğim bunu ya. Tam bunu indireceğim. Büyüler geliyor ya arka arkaya. Adiler ya. Köpekler nasıl böyle flankliyorlar ya. Tamam. Şunu bir alalım. Şuradan bir bakalım, atlanacak, hoplanacak, zıplanacak bir yer var mı? Yok. Yok. Şuralara da birer tur çakacağım. İzninizle. Burada da varlardı 3-4 tane galiba.
Bu arada burnum kaşındı. Heh, buldum, gördünüz mü? Burası dostlar işte. Burası. Bak burada merdiven de var. Gizli kapı. Comet. Stone Sword Key. Burada güzel cukkalar vardı çünkü. Hatırlıyorum. Şu telefonumu da bir sessize alayım. Ben öldüğüm için lanternim sönmüş. Tamam. Buralardan bir yerden aşağıya atlıyorduk diye hatırlıyorum. Bakın görüyor musunuz? Burada bir yer daha gizlemişler. Bak mesela buraya gelip hiçbir şey yok deyip çıkabilir bir insan. Ama bakın burada bir gizli yer daha var. Bir yere daha atladık. Gördünüz mü? Bak bak. Adiler. Ne yapacaksa oradan beni mi falan. Gazan var burada, gazan. Gel buraya gel. Sen de gel gel. Gel kazan, pis kazan. Babanız bana ambush kurdu orada. Beni arkada ambushladı babanız. Ha? Ben sizi affeder miyim? Sağ bırakır mıyım sizi? Şurada büyü mü vardı ya? Ha, Graven School Talisman. Bu yanlış hatırlamıyorsam eğer şeyler içinde dostlar. Büyücüler için bir eşyaydı bu. Yürü git. Adi seni. Şu açılmaz denen kapıya geldik şimdi. Bu taraftan açılmıyor denen kapı vardı ya, işte o kapının arkasından çıktık ve açtık dostlar. Bu arada ilerliyoruz. Bence fena da gitmiyoruz yani, hatırlamama rağmen iyi gittiğimi <laughs> düşünüyorum. Bir şey ıskalamamaya çalışıyorum tabii. Şimdi dostlar geldik kuru fasulyenin faydalarına. Şöyle bir şey yapacağız. Bir saniyenizi rica edeceğim. Çünkü ben bunları arka planda düzeltmedim. Lhutel the Headless'ı 3 level'a getirmiştik. Bunu alabiliriz ve summon edebiliriz kendimize, değil mi? Burada bir boss fight'ımız var çünkü. Güzel ve orijinal bir boss. Aa, bu arada ben onu kullanamıyorum ha. Bu arada bu fena dövüşmez, onu söyleyeyim size. Dikkatli oynamanız lazım. Şu an level'ımız fena değil bizim. Şöyle yanına yanına yatarsanız Şöyle indirirsiniz bunu. Bu arada bak fena vurmadı, gördünüz mü? Oy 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 oy. Vallahi bir vurdurmaya fırsat vermiyor ki. Verse vuracağız. Ha tamam, karşılıklı ölüyorduk neredeyse. Bu arada Lütiyel'i kullanabilmem için <laughs> benim muhtemelen neye ihtiyacım var? Bir saniye bakalım. Onu neden kullanamadım ben? Şimdi 104 FP'ye ihtiyacımız varmış. Biraz FP kasabilirim. 104 FP iyi olur aslında. Şey için de bazı silahların özel skill'lerini kullanmak için de gerçekten işinize yarayacak 104 FP. Şöyle birkaç da FP verebilirim ben. Mind kaçta galiba 104 oluyordu. Onu tam hatırlayamadım ama birkaç FP de verebiliriz. Şimdi bu arada bir boss'umuzu kestik. Bir bakalım, süremizi kontrol edelim. Yarım saati bulduysak eğer burada ara vereceğim. Hatta yarım saatte bulmuşuz dostlar. Bölüme burada ara verelim. Sonra ben biraz farm yapayım. Birkaç da level alayım. Şu FP'yi, şu adamı summon etmeye çalışalım bir sonraki bölümde. Macera devam edecek dostlar. Sonraki bölümde görüşene dek hepiniz hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.